Sessiz bir sabah. Güneşin ilk ışıkları kumların üzerine düşerken, yavaşça hareket eden küçük bir silüet belirir. Adımları yavaş ama kararlıdır. Sırtında bir ev, yüzünde bir huzur. O, doğanın en eski gezginlerinden biri, kaplumbağa. Yavaşlığıyla tanınır ama aslında o, sabrın ve dayanıklılığın yaşayan simgesidir. Bu dünya üzerinde 200 milyondan fazla yıldır yaşıyor. Dinozorlar geldi, geçti ama o, hala burada. Çünkü bazen hız değil, istikrar kazandırır. Kaplumbağalar, yeryüzündeki en eski canlı gruplarından biridir. Yani, dinozorların bile atalarını gördüler. Milyonlarca yıl boyunca neredeyse hiç değişmeden varlıklarını sürdürdüler. Bu kadar uzun süre ayakta kalabilmek için bir sırları olmalı, değil mi? Belki de sır, acele etmemelerinde. Doğa onlara öğretti, yavaş git, ama git. Çünkü bazen hızlı olan değil, sabırlı olan kazanır. Kaplumbağalar aslında tek bir tür değil, 350'den fazla türün genel adıdır. Kimi karada yaşar, kimi suda. Ama hepsinin ortak bir özelliği vardır, sırtlarındaki kabuk. Bu kabuk sadece bir zırh değil, onların evi, kimliği ve en büyük savunma aracıdır. Dışarıdan bakıldığında sert ve kırılmaz görünür ama içinde sıcak bir yaşam vardır. Kabuklarının altındaki iskelet, onların bir parçasıdır. Yani isteseler de ondan ayrılamazlar. Deniz kaplumbağaları, saatte 35 kilometreye kadar yüzebilir. Karada yavaşlarlar ama suda adeta süzülürler, sessiz, zarif ve özgür. Kaplumbağaların yaşam döngüsü, mucizeyle başlar. Her yıl binlerce deniz kaplumbağası, yumurtlamak için doğdukları sahile geri döner. Bu olağanüstü içgüdü, binlerce kilometrelik yolculuğun ardından bile yönlerini şaşırmamalarını sağlar. Kumsala gelirler, gece sessizliğinde toprağı eşeler, yumurtalarını bırakır ve denize dönerler. Haftalar sonra, minik yavrular kabuklarını kırıp gün yüzüne çıkar. Ama o an, aynı zamanda hayatla ölüm arasındaki ilk mücadeleleridir. Kuşlar, yırtıcılar, insanlar. Her adım tehlike doludur. Onlardan sadece çok azı denize ulaşabilir. Ama o birkaç tanesi bile, yaşamın ne kadar güçlü olduğunu kanıtlar. Kaplumbağalar uzun yaşar. Bazı türler 150 yıldan fazla yaşayabilir. Hatta kayıtlara geçmiş en yaşlı kaplumbağa, 190 yıldan fazla yaşamıştır. Bu uzun ömrün sırrı, basit bir denge, sade yaşamak. Onlar ne gereksiz yere hızlanır, ne de hırslanır. Enerjilerini korur, stres bilmez, doğayla uyum içinde yaşarlar. Belki de insanlık için en büyük derslerden biri bu, yaşamak, bazen sadece devam etmek demektir.
Kaplumbağalar, deniz ekosisteminin gizli kahramanlarıdır. Deniz çayırlarını biçerek onların daha sağlıklı büyümesini sağlarlar. Yani denizlerin oksijen dengesine katkıda bulunurlar. Ayrıca yumurtalarını bıraktıkları kumsallarda, kabuk ve yumurta artıkları toprağı besler, bitkilerin büyümesini destekler. Bir kaplumbağa, hem denizin hem karanın dengesine katkıda bulunur. Küçük bir canlı gibi görünür ama etkisi, okyanuslar kadar büyüktür. Ama bugün, kaplumbağalar büyük bir tehlike altında. Plastik atıklar, balık ağları, kıyı yapılaşmaları, yasa dışı avcılık. Denizlere dökülen plastik poşetleri, deniz anası sanarak yutuyorlar ve bu, çoğu zaman ölümlerine yol açıyor. Yumurtlamak için geldikleri sahillerin yerinde artık oteller, yollar, ışıklar var. Doğdukları yere geri dönemeyen her dişi kaplumbağa, bir neslin eksilmesi demek. Bugün dünyadaki deniz kaplumbağalarının çoğu nesli tehlike altında türler listesinde. Ama insanlar artık farkında. Birçok ülkede koruma projeleri yürütülüyor. Yumurtlama alanları koruma altına alınıyor, yavruların denize ulaşması için gönüllüler nöbet tutuyor. Belki de insanlık, sonunda doğanın dengesine saygı duymayı öğreniyor. Kaplumbağa, birçok kültürde bilgelik ve sabrın sembolüdür. Çin mitolojisinde evrenin dört kutsal hayvanından biridir, uzun ömrün ve dayanıklılığın simgesidir. Afrika efsanelerinde, kaplumbağa aklını ve sabrını kullanarak aslanı bile alt eder. Ve belki de en bilinen hikaye, tavşan ile kaplumbağa. Orada bize öğrettiği şey basittir, hızlı olan değil, kararlı olan kazanır. Kaplumbağalar bize bir şeyi hatırlatır, hayatta bazen yavaşlamak gerekir. Hız, her zaman ilerleme değildir. Gerçek ilerleme, adımlarının farkında olmaktır. Bir kaplumbağa, sırtında evini taşır. Çünkü nereye giderse gitsin, huzurunu yanında taşır. Belki de insanlığın kaybettiği şey de budur, kendi iç huzurunu taşımak. Dünya değişir, fırtınalar kopar, çağlar geçer. Ama kaplumbağa hala yavaşça ilerler. Çünkü bilir, hedefe varmak için acele etmene gerek yok. Yeter ki durma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiysen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma.